Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM herkese selamlar. Oppo Reno beş Lite sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızın sol üst kısmında gördüğünüz sim kart tepsisi mevcut. Sim kart tepsisinin mevcut olan yeri sim kart iğnesiyle şöyle gördüğünüz gibi cihazımızı sim kart tepsisini bastırarak şu an gördüğünüz gibi sim kart tepsisi yerinden çıkmış bulunmakta. Nano sim kart takmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu boş bölünen kısma da bildiğiniz gibi hafıza kart takılıyor. Bildiğiniz hayırlı olsun. Cihazımıza şu şekilde takarak, evet, pin kodunu istiyor. Müşterimizin pin kodunu girdikten sonra cihazımızı etkin hale gelmiş bulunmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki